Tabii her hafta olduğu gibi sevgili izleyenler, sırada sizin köşeniz. Sizin köşenizde bu hafta Avusturya'dan Türkiye'ye, Avrupa'nın dört bir yanına kimler selam ve sevgilerini göndermişler? Gelin hep birlikte izleyelim.
Ben ilk önce ablama, enişteme ve canım yeğenim Alper'e diyeyim. İstanbul'a çok selamlar gönderiyorum. Merhaba diyorum.
Tüm Türkiye'deki başta sevdiklerim olmak üzere başta ailem ve bütün sevdiklerime buradan selam yolluyorum.
Dedemlere, halamlara, kaynanamlara, kayınpederlere hepsine. Tüm sevdiklerime.
Buradan ben özellikle anneme, babama, babaanneme, amcama, bütün sevdiklerim, bütün arkadaşlarıma ve bütün Bafra'da hemşehrilerime çok selam gönderiyorum.
Ben de dedeme, amcama, halama, herkese bütün sevdiklerime selam söylüyorum.
Anneme, babama, tüm sevdiklerime selamlar.
Türkiye'de kızıma, anneme, kardeşlerime, ablama, anneme, herkese selam.
Bütün sevdiklerime selam gönderiyorum. Anneme, babama, bütün akrabalarıma.
Var benim iki kızlarım. Ürkiye, Gülizar, arkadaşlarım var Hatice. Çok selam gönderirim onlara. Özlemiş özlemiş.
Türkiye'de nişanlım var. Ona çok selam gönderiyorum. Tüm akrabalarıma, Sivas merkezde bulunan tüm akrabalarıma selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Annemlere, kardeşlerime, kaynanamlara, bütün akrabalarıma selam eder.
Emmimgile, dayımgile herkese selamlar söylerim.
Sevenlere, anneme, ablalarıma, bütün sevenlerime selam. Türkiye'ye hep selam.
Sivaslıyım. Buradan anneme, babama, amcalarıma, bütün akrabalarıma selam yolluyorum.
Yozgat'a bütün sevdiklerim hepsine selam göndermek istiyorum.
Siz tanıyabilir miyiz?
İsmim Gülnehir, Yozgatlıyım. Türkiye'deki bütün aileme, kardeşlerime selam söylüyorum. Bizi izleyen herkese.
Evet. Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Mahmure Kızılay. Yozgatlıyım. Yozgat'ın Dedefakılı köyüne bütün komşularıma, akrabalarıma hepsine çok çok selam gönderiyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Neslihan Yaman, Karadenizliyim, Giresun. Ama İstanbul'da yaşıyorum. Bütün ailem İstanbul'da. Selam söyleyeyim. Tüm Türkiye'liyim. Bingöllüyüm, Karadenizliyim, İstanbulluyum, tüm Türkiye'liyim.
Ben Gül Ünsal, Ispartalıyım. İstanbul'da yaşayan anneme, babama ve kardeşlerime selam gönderiyorum. Beklesinler, 6. ayda geliyorum inşallah.
Ben Eskişehirliyim. Buradan kayınvalideme, görümcelerime, amcalarıma hepsine çok çok selam ediyorum.
Biz Eskişehirliyiz. Avusturya'da kalıyoruz. Bütün Eskişehirlilere buradan selam.